Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi hmm, Minecraft oynuyoruz. Hmm. Yakınlarda köy var mı diye bakınıyorum ama. Aa, köy var arkadaşlar. Bu arada iki tane mod var bunda. Hemen köye gidip yağmalayalım. Ya of ya. Hemen şuradan bir tane balta yapıp. Ya hadi. Arkadaşlar. Bir tane balta yapalım. Arkadaşlar şu an yemek ve yatak yapmak için şey şey yün falan topluyorum. Bir de yemek topluyorum. Şimdi iki tane yünümüz oldu. Yolda giderken bir şey görürsek nasıl desem hmm, neyse aklıma gelirse söylerim. Köle evinden tek ihtiyaçlık şeyler alacağım. Yatak falan almayacağım arkadaşlar. Baltam kırıldı. En büyük sorun. <laughs> Olmuyor. Nasıl olmuyor ya? He tamam. Madenci de var. Madenci de. Allah! Baya güzel eşyalar çıktı arkadaşlar. Yok, ben senden eşya almam. Benim şimdi ne yapmam lazım? Bekle. Dur. Heh. Benim burada şeyim, şeyim var. Bunları atalım arkadaşlar. Bunlar gerek yok. Ben bir tane daha demirci arayacağım. Tabi varsa. Yoksa yoktur. Bir de şansıma bu köy çok büyük. Evet, bu köy çok büyük bir de. Abi hayır. <gasps> Nerede doğdum ben? Hayır. Abi. O köy şu taraftaydı. Hemen hızlı çekelim arkadaşlar. Özgür bu bölüm yok. Belki bir dahaki yedinci sezonda olabilir. Şuradan crafting table'ımızı alalım. Demirci var mı ki ya bir daha? Vardır ya, vardır, vardır. Aa var arkadaşlar, demirci buldum.
Yes. Nasıl oluyor bu? Arkadaşlar vallahi ben koymadım. Şansıma var ya. Tamam arkadaşlar ben bunu gelmişim. Ve bir tane koyun bulamadım büyük şimdi. Bir tane büyük koyun bulursam güzel olacak da. Tabi bulabilirsem. Vallahi şansıma ne çıktıysa. Hayır dur. <laughs> Kolaymış aslında. Ben bunu boyasını yapabilirim. Siyahını da. Ama tek boya yapmamız lazım. Boya işi kolay arkadaşlar. Aa doğru ya, odunumuz yok. Tam da odunun bitecek şekilde yapıyorum ya. Oh, şu an içime sindi bak. Şu an içime sindi. Şu an canavar gelse bile bir şey yapamam ama. <gasps> Bekle dur. Bir sürü odun kazacağım. Kömür atmam lazım benim. Acıkıyorum çünkü. Şöyle birazcık kalacak şekilde. Bunun yarısı üç değil mi? Buna üç tane alalım. Böyle yapalım. on üç tane. Şimdi gelelim buradan bayağı bir şey yapalım. Kendime demirden balta yapacağım.
Kaç tane demirim kaldı? yedi. Tam güzel. Ben normal ormana gitsem, burada toplasam. Bakayım kaç tane olmuş. on beş, on bir. Bu ağacı toplayıp birazcık eşitlenecek şekilde yapacağım. Tek vuruşta öldürdüm oha. Ama bunu hızlı yapmam lazım. Bir de bekle dur. Benim taş kazanmam lazım. Fırın yapmak için. Hayır ya, burada varmış. Hep unutuyorum ya. Aa, bunlar, bunu unutmuşum. Şu demir golemi kesmek istiyorum ya, içimde kaldı. Ha, şimdi bu, bu demir golem. Bedava demir arkadaşlar. Bedava demir.
Bir dakika, ben nereye koydum onu, o fırını? Arkadaşlar. Neredeydi harbiden benim şu fırınım ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun ikincisinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir tanesini alıp envanterime koyacağım. Fener nasıl yapılıyor? Hı.
Arkadaşlar şu an bir tane em, odun kalmıştı, onu da çevirdim. Ben aa lan hayır ya. Üç tane olmuş. Gelip bunu buraya koyalım. Şu yemek sorununu halledelim. Şu yemekler de pişsin bir. Sonra videoyu bitiririz belki. Evet arkadaşlar. Git, sana patates vermeyeceğim. Bu ne ya? Ha, buradaymış. Buradayla benim işim yok da yatak gel, sana ihtiyacım var. Bir dakika arkadaşlar, tamam. O yüzden mi sen benim peşimden geliyorsun? Domuzlar patates yer miydi ya? Gel, daha seni ısıtmamışken gel. Gel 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 gel. Gel. Şibidi şak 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 şibidi şak şak. Tıt tıt hokka moka na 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 nokka. Arkadaşlar ben sizden sonra bir seviye üç bulursam daha fazla kömür ve demir, elmas, altın, artık şansımıza ne çıkarsa onları bulabilirim. Yemeklerin pişmesini bekliyorum tek. Pişmiş mi? Pişmiş. Bu da pişsin, pişmiş. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşürüz.